Yüce dağdan aşan yollar, yollar bizimdir. Yollar bizimdir.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 30 Ağustos Zafer Bayramı konserinde ünlü sanatçı Volkan Konak Manisalılarla buluştu.
Yazdı kader, ağladım ağladım hiç.
Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen konseri Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, 1. Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanı Murat Öner, Yunus Emre İlçe Başkanı Cemal Kutlar, Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Başkan Danışmanları, Daire Başkanları, Kurum Müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle binlerce Manisalı izledi.
Bin cefalar etsem almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dost.
Konserde Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'de Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün sahneye çıkarak tüm Manisalıların 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı.
Değerli Manisalılar, öncelikle bu akşam burada eğlenebiliyorsak, Volkan Konak konseriyle bu eğlenceyi birlikte tadabiliyorsak, şunu unutmamalıyız ki bu huzuru, bu rahatlığı öncelikle 100 yıl önce 30 Ağustos zaferini bizlere kazandıran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Allah hepsinden razı olsun. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyor, şükranlarımı sunuyorum. Ve sizlere de teşekkür ediyorum ki bu coşkuyu 100 yıl önce, 100 yıl sonra burada bizlerle birlikte yaşadığınız için ve yine sanatçımız Sayın Volkan Konak'a da huzurlarınızda teşekkür ediyorum ki bizim Zafer Bayramımızın coşkusuna coşku kattığı için hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Böyle bir coşkuyu Manisa yıllardır özledi.
Sağ olun. Arka tarafı yak Hikmet, arka tarafı yak.
Bütün Manisa hayırlı akşamlar.
Çok teşekkür.
Şahane bir kalabalık var ve böylesine çok önemli, anlamlı kurtuluşumuzun simgesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız bir gecede sevgili sanatçımızı burada ağırlamaktan ve bütün Manisalılara bizlere coşkuyu verdiğiniz için bütün sanatçı kardeşlerimle, orkestra arkadaşlarımla herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Böyle günler unutulmaz.
Bugün bu topraklarda yaşıyorsak, bağımsız, hür, birlik, beraberlik içerisinde yaşıyorsak, işte 100 yıl önce bize bu vatanı emanet eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını, bütün bu gönülde kanını canını vermiş bütün atalarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, huzur içinde yatsınlar. Onların emanet ettiği bu Türkiye'yi yarınlara götürecek olan yine buradaki gençler sizlersiniz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı eğlenceler diliyorum. Mutlu geceler diliyorum. Nice nice 30 Ağustos Zafer Bayramlarını kutlamayı Rabbim bize nasip etsin diyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmaların ardından Vali Karadeniz ve Başkan Ergün, ünlü sanatçı Volkan Konak'a çiçek ve çeşitli hediyeler takdim etti.
Müthiş.
Ardından konserine devam eden Volkan Konak, birbirinden güzel şarkılarını Manisalılar için seslendirdi.
Göklerde kartal gibiydi. Vera. Kanatlarımdan vuruldu.
Konser alanını dolduran binlerce Volkan Konak hayranı şarkılara hep bir ağızdan eşlik etti. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam eden konser İzmir Marşı'yla son buldu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
30 Ağustos Zafer Bayramı konserinde sahne alan Volkan Konak, seslendirdiği şarkılarla Manisalılara unutulmaz bir gece yaşattı.
Kader böyleymiş ağlama ana. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ağlama ana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa.